Olay Mersin'in Anamur ilçesinde yaşandı. Bundan altı yıl önceydi. altı yaşındaki bir kız çocuğu köyün imamı ve akrabaları tarafından cinsel istismara uğradı. Gözaltına alınan dört kişi ise serbest bırakıldı. C H P Mersin Milletvekili Alpay ANTMEN yaşananları kamuoyuna duyurdu. Bir tarikatta altı yaşındaki kız çocuğunun uğradığı cinsel istismar skandalı henüz sıcaklığını korurken benzer bir olay Mersin'in Anamur ilçesinde yaşandı.
on iki yaşındaki bir kız çocuğumuz altı yıl önce köyün imamı tarafından cinsel istismara uğramış ve işte altı yıl sonra bugün on iki yaşındayken öğretmenleri fark ediyor.
Olayı C H P Mersin Milletvekili Alpay ANTMEN duyurdu. O zaman altı yaşında olan kız çocuğu önce köy imamı ardından akrabaları tarafından cinsel istismara uğradı.
İki eniştesi ve bir komşuları, üç kişi daha çocuğumuzu istismar etmeye, cinsel istismara maruz bırakmaya devam etmişler.
ANTMEN çocuğu istismar eden dört kişinin serbest bırakıldığını söyledi.
Failler dördü de gözaltına alınarak adliyeye sevk edildi. Savcılık tutuklama istedi ve fakat mahkeme dördünü de serbest bıraktı. Şimdi Anamur Başsavcılığı bu karara itiraz ediyor.
Çocuğun ve annesinin devlet korumasına alındığını açıkladı ANTMEN.
Çocuğumuzun babası yok. Annesi de kendine bakamayacak durumda, bakıma muhtaç. O da devlet korumasına alındı.